Kaç tane yedin?
yirmi beş.
on bir tane yedim.
on iki tane yedim.
<laughs>
<laughs> Ben bunları birleştirmeyi bilmiyorum bu arada.
Ama ben çok tavuk yedim. Bir sürü tavuk yedim.
Evet. Biz sadece ondan yemedik. Bir sürü şey yedik. Bir sürü.
Evet.
Gün, e, neydi? Ne yedik? Tavuk yedik.
Tavuk yedik, noodle yedik.
Evet.
Sonra iki tabak daha Moğol tavuğu yedik. Sonra iki tabak daha başka tavuk yedik.
Evet. Karides.
Ee, iki tabak karides cipsi yedik. Kimçi yedik biraz. Çok yemedik kimçi.
Iy, onun biçimi iğrenç çirkin bir şeydi var ya.
Toplam kaç tane sushi yedik?
kırk sekiz miydi?
Sekizli olarak.
kırk sekiz. altı tane sekizde kırk sekiz tane sushi var. yirmi beşini ben yedim. yirmi üçünü siz yediniz.
Ayı gibiyiz. İyi yemişiz.
Evet. Yani sınırsızdı. Kaç lira ödedik?
yedi yüz ellişer.
yedi yüz ellişer.
Ne durumdayız?
Nasıl yani?
Şey olarak.
Kötü durumdayız.
Ya midesel.
Vallahi ben kusacaktım.
Ben de.
Kusmadım ama. Su içeyim bak hatırlat.
Ya uf, benim suyum bitti.
Kimliğimi görmek ister misin?
Luk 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 içtim.
<laughs> Kimliğimi görmek isterler mi sence?
İsterler.
<laughs> Foto- fotoğrafıma canlı bakın.
Salak melek ya. Ya ha.
Ya siz de bakın, onlar baksın. Şunu bakın. Bu daha hoş.
<laughs> Bu ne? <laughs> Yüzün kara çıkmış burada.
<laughs> Burada çıkmamış mı kare?
Gerçek.
Ya bu daha garip ama yamuk yamuk şu an A dört kağıdı o yüzden.
Ya. Bana bu daha hoş gelmişti. <laughs> İmzama bakın.
<laughs> Uzaylı.
<laughs>
Bu ne biçim imza lan?
M Altınbaş yazıyor. Seninki nasıl? Sizinki nasıl?
Upuzun.
Evet, çok uzun.
K Alparslan benimki de.
Benimki de Z.
Alp Aslan.
<laughs>
Altın, baş, Alp, Aslan. Aynı neredeyse.
Seninki neydi? Seninki ne?
Hiçbir şey yazmıyor. Z S şey böyle bir değişik bir şey. Z Ş S.
Ezik midir nedir? Ben soyadımı kullanıyorum. Atatürk'ünküne benzetmek için.
<laughs> Kendini kimlerle mukayese ediyor bunlar ya?
Ben de o yüzden öyle yapmıştım bu arada. <laughs>
<laughs> Yok abi sağ ol.
Teşekkür ederiz abi.
Kim o?
Efendim?
Babaannesi olduğunu düşünüyorum.
Şeydeyim, Kızılay'dayım, ne oldu?
Şimdi bir şeyler anlatalım. Hiç komik bir şey yaşamadık ki bugün.
Ha?
Yok. Vallahi yaşamadım.
Yo, oturuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bugün sıkıcı bir gün.
Ben bunları tek tek atacağım.
Biz artık mutsuzuz.
Evet.
Biz işsiziz. İşim yok.
Yarına çağırdılar, yarın gideceğim.
Gücüm yok. İşsizim ya. Ben bakın fabrikada çalıştım on beş gün. Çıktım sonra.
Dayanamadı çıktı.
Çünkü ben beceriksiz, tembel, malım,
Ha, iyi hadi görüşürüz.
Değil.
şımarığım.
on sekiz yaşında fabrikada çalışmak ne?
Ya iğrenç bir yerdi ve işsizim yani.
Kızılay'da parkta oturuyor.
Her yere başvurdum.
Dönüş yok.
Of.
Ben de A yüz bir'de yanlış belge imzaladım.
Amin, hadi görüşürüz.
Onu düzeltmelerini bekliyorum. Bir de kimlik çıkartmam lazımdı. P T T <laughs> göndermiyor kimliğimi. Atacaklar beni almadan.
Uf, işsizim yani anlayacağınız.
Ee,
Kardelen iş buldu.
beni yarın çağırdılar.
Görüşecekler. Ne görüşeceklerse.
Biliyorum işte, alın.
Değil mi yani? Çok saçma. Hemen atın evrakları. Bugün hava çok kötüydü, çok sıcaktı. Sonradan böyle açık.
Evet ya, hava çok güzel şu an. O yüzden hiç eve gidesim yok. Böyle böyle oturasım.
Benim de eve gidesim yok. Bir de evi sevmiyorum. Aslında seviyorum. Oturmayı çok severim ama sevmiyorum da.
Ben evi çok seviyorum. Evde kimse yok.
Bizim evde akşam geliyorlar.
Ben evde oturamıyorum.
Ben oturuyorum.
Dışarı çıkmam gerekiyor sürekli. Dayanamıyorum evde oturmaya.
Ben eve bayılıyorum. Hep evde oturmak istiyorum. Ama çalışmam lazım. Money. Şey çekmiştik, hatırlıyor musunuz en son YouTube kanalında şey var.
Hı. Ne?
Sıralama tahmin videomuz.
Ee, <laughs> daha bir haftamız var onu çekebilir.
<laughs>
Ağzımdan çek şunu.
Yok kız ağzında değil. <laughs> Görmüyorum.
<laughs> Bir haftamız yüz elli iki yüz arası yapacağım galiba.
Sence kaç yaparsın? Sen?
elli bin.
Vay amına koyayım ya. Ben dört yüz bin falan bekliyorum.
Aslında sınav bugün açıklanmış olsa ve bizim haberimiz olması çok komik olmaz mı?
Üf, haberimiz olurdu. Herkes mesaj atardı.
Evet.
İşim yok. İyi bir üniversiteye gitmeyeceğim.
Aziz Allah.
İyi bir şehre gitmeyeceğim. Param da yok, işim yok yani. Kötü bir hayatım var ya. Bir de arkadaşlarım bunlar var Allah'tan.
Biz ne olmasın?
Esin bugün yine yok fark ettiyseniz.
Esin klasik yani. Sattı bizi.
Evet.
Hiç gelmiyor.
Yine sattı.
Acaba ne yapıyor şu an?
Köydeki arkadaşlarıyla takılıyordur o.
Ee, takılmacalar.
<laughs>
Şu an nasıl çıkıyoruz acaba? Makyajıma bakın. Hadi makyajımı çek ben. Göz makyajlarımı çek.
Göremiyorum ki. Ben bile göremiyorum.
Ya ooo!
Çekiyorum, tamam, sakin. <laughs> Bakın çok hoş olmuş. Saçına uygun bir makyaj yapmış.
Kolyeme bakın bir de.
Bakın. Bugün cadıya benzemek istemiş.
Bugün biraz cadı gibi oldum.
Bakın şöyle.
Öyle ya.
Niye yüzük takmadın? Ha.
Ya taktım ya, kör müsün?
Takmış.
<laughs>
<laughs>
Lan benim yüzüklerim nerede? Burada.
Burun deliğine bakın. Ayakkabım.
Abi yaka. Ne yapsak ki?
Hadi ne yapalım?
Gezelim diyorum size.
Ya ben gezmek istemiyorum.
Takıcı mı gezsek? Ben Kardele'nin bana seçtiği kolyeyi kaybettim.
Ne?
Ne?
Evet. Onlardan almak istiyorum.
Yani
Ne yani?
Hı?
Yani?
<laughs>
Yani dedin. <laughs>
Unuttum. Çok mutsuzum.
Biz ne yapacağız?
Ben böyle oturmak istiyorum.
Yok ben genel olarak ne yapacağım?
He.
<laughs>
<laughs> Of ya. Çok kötü bir üniversiteye gideceğim.
Öyle deme.
Ya öyle ama.
Ne?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Öyle.
Kavga ederiz. Bas bas bağırma bana.
<laughs> Tamam. <laughs>
<laughs> Nereye gideceksin?
Ne?
<laughs> Nereye gideceksin?
<laughs> Şey, kötü bir yere.
Nereyi seçeceksin ama aklında ne var?
İzmir var. Nere olacak?
Bölüm olarak. Bu da hiçbir şey anlamıyor.
He, bilmem ki.
<laughs>
Bölüm olarak mı? Kanka dur bakayım. Ha. Eğer üç yüz bin gelirse mühendislik seçeceğim ama gelmeyecek.
Hangi?
Tekstil mühendisliği seçeceğim.
He.
Ama gelmeyeceğini biliyorum.
Neden gelmesin?
Hmm, acaba neden?
Hı. Neden ki ben anlamadım.
<laughs>
Geçen seneki gibi olsa gelir bence üç yüz bin sıralama. Çünkü geçen seneden benim yaptığım T Y T'den daha iyi bir T Y T yapmışsındır.
İnşallah gelir, ne diyeyim. İnşallah. Ay.
elli T Y T yapmış mısındır?
Ay bilmem, inşallah yapmışımdır ya.
Yapmışsındır ya. yirmi A Y T yapmış mısındır?
Ay yapmamışımdır onu.
Ya üç yüz binli bir şey gelir ya.
Ya ya.
Ya az önce üç yüz bin istiyordu ya.
üç yüz bin istiyorum. üç yüz bine girmem lazım. üç yüz bin yüz yapsam olmaz.
He.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Al ya bunu ya.
Küstü. <laughs> Ne deseydi?
<laughs>
Başka ne okuyacaksın? İki yıllık falan? Küsme.
Gel küsmedim. Okumayacağım ben.
Kapatayım mı?
Ne yapıyorsan yap.
Kapatmayayım mı? <laughs> Tükürüm.
<laughs> Ya elime dedik. Bakın şuradaki binaların birinde kursa gideceğim.
Şuradakine gidecek.
Ya hayır ya şurada falan.
Ha.
İnşallah gideceğim.
Ne kursu?
Protez tırnak. Ya bak anlattım olmayacak. Anlatmayacağım.
<laughs> Doğru diyor.
<laughs>
Kapatayım mı?
Kardelen de konuşsun, kapat. Ne?
Konuştu.
beş T L'niz var mı?
<laughs>
<laughs> beş T L'niz var mı? Şurada beş liraya su satıyorlardı. beş T L lazım.
Var bende galiba.
Versene.